Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yağmur.
Ben de Barış.
Biz şimdi Aksaray'dan Nevşehir'e gideceğiz motorumuzla. Bu anları da çekmek istiyorum. Biraz mola verdik. Sandviç yapmıştık. Onları yiyeceğiz. Hem de biraz motor dinlensin. Saat 6. Biz kaçta yola çıkmıştık?
5.
5'te yola çıktık. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Sandviç yapmıştık evde. Hem de biraz dinlenelim. Biraz üşüdük.
83 kilometre yolumuz toplamda. Biz şu ana kadar 50 kilometre yol gelmişiz. 52 kilometre yol gelmişiz. Çok iyi geldik bu arada. Şu an 26 dakika gösteriyor konum. Tabii birazcık da Nevşehir'e yaklaştığımız için artık tepe tırmanıyor olacağız. Hızımız büyük ihtimalle 40-50 arası. 26 dakika gösteriyor. Ben burayı 40 dakika olarak düşünüyorum. Yani 20 geçe çıksak 7 gibi orada oluruz gibi ne geliyor. Çok soğuk.
Evet.
Şu an sıcak bir şey içmemiz lazımdı.
Sen alsaydın aşkım. Sen niye almadın?
Ne?
Sıcak şey.
Vallahi içesim gelmedi.
Kahvaltımızı yaptık. Tekrar yola çıkıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım. Let's go.
Hadi başlayalım.
Soğuk, ısınmamız lazım.
Geldik. Şuraya çadırımızı kuracağız. Benim kampinge geldik. Çadırımızı kuracağız.
Uçhisar Kalesi'ne geldik. Buraya daha önce de gelmiştik.
Burası kalenin yan tarafından aşağı inilen bir yer.
Böyle
Aslında kale. Şu an çektiğimiz yer.
yukarıda.
Biraz sonra yukarısına da çıkacağız.
Oda gibi şeyler var. Biz de bir içine girelim mi? Böyle şeyler var. Burası bir oda. İnsan nedense girince biraz korkuyor. <laughs> Böyle farklı şeyler var. Tavanlar da çok alçak.
Beton değil mi? Ne ki?
Uçhisar Kalesi'ne çıkmadık çünkü çok kalabalıktı. Zaten daha önceden biz çıkmıştık. Şimdi biz de buraları geziyoruz. Burası da yine Uçhisar Kalesi'nin oralar. Biz de 2018 yılında gelmiştik. O zaman kaleye çıkmıştık. Bence kale çok güzel. Herkese çıkmasını tavsiye ederim. Bugün bayram olduğu için çok kalabalık.
Buradan tüm Kapadokya ayaklarınızın altında gözüküyor.
Güvercinlik Vadisi'ne geldik. Evet, şimdi burası da Güvercin Vadisi. Burası da en çok gelinen yerlerden. Çok güzel. Gelip böyle güvercinlere yem atabiliyorsunuz. Şöyle bir manzarası var. Uçhisar Kalesi. <laughs> Şimdi tam bir şey gördük. Burada Barış Yağmur yazıyor. Biz yazmadık ama bence çok güzel bir tesadüf oldu.
Bizden 5 gün önce gelmişler.
<laughs> Alışveriş yapacağınız bir sürü yer var. Her şeyi alabilirsiniz. Bence fiyatları da bayağı uygun. Magnetler falan var. Yani 20, 30 hatta 10 TL bile var. Evet, sonunda Ürgüp'e geldik. Şöyle göstereyim.
Sağ tarafta ayrı bir tepe var. Oraya da çıkmaya çalışacağız. Biz buraya daha önce çıkmış mıydık hatırlamıyorum.
Çıkmıştık bence. Ama işte her yer birbirine benzediği için bence karışıyor. Ama bence çıkmıştık. Yolculuk nereye kaptan?
Yolculuk yol bizi nereye götürürse. Yol nereye gider bilmem ama gidiyorum işte.
Şimdi Ürgüp'ün birazcık alt tarafındayız. Şimdi birazcık daha üst tarafına doğru çıkacağız. Biraz yürüdük, gezdik. Çok sıcak ama ya.
Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok.
<laughs>
Dağ, taş, kaya.
Avanos'a geldik. Burası benim en sevdiğim yer. Avanos çok güzel ya. Barış ördeklere ekmek atıyor.
Nasiplensin yavrucaklar.
Nasıl tatlı yüzüyorlar.
Yiyemiyor ki.
Aşkım tipine bak. Ayaklarını öldürdü beni. Çok tatlılar. Şimdi Asma Köprü'ye doğru gidiyoruz.
Asma.
Asma Köprü.
Asma.
Burası sanırım bugün geldiğimiz en kalabalık yer.
1973 yılında yapılmış. Şurada yazıyor. Gözüküyor mu bilmiyorum.
Sallantı sallantı bayağı bir şey yaptı.
Burada da tarihiyle alakalı sanırım notlar var. Ben böyle çekiyorum. Sizler okursunuz. Şimdi köprüden devam ediyoruz. Köprü sallanıyor bu arada.
Sallanan köprü de diyorlardı galiba zaten.
Bu arada bayağı sallanıyor. Bana maratonu hatırlatıyor İstanbul'daki. Evet, bayağı
Gerçekten çok güzelmiş. Ben bunu ilk defa görüyorum. Daha önce de gelmiştim ama
bayağı sallanıyor bu arada.
giderken gerçekten bir sağa bir sola gidiyorsun.
Birisi bilerek salladı mı ne yaptı anlamadım.
Ama çok güzel bence.
Ellerine dikkat et, demirlere gelmesin.
Başım döndü. Böyle bir sürü hediye alabileceğiniz yer var. Magnet alabilirsiniz, anahtarlık alabilirsiniz. Barış bana bir tane anahtarlık aldı. Çok tatlı. Fiyatları da genel olarak uygun.
Evet, bir tatil ve turistik yere göre bir anahtarlık yani çok ucuz bence.
Diğer şeyler de ucuz. Hatta ben Göreme'de falan ne alırsan al 10 TL, 20 TL'ye gördüm. Birçok eşya alabilirsiniz yani. İnşallah karşıya geçebileceğiz.
Yani Avrupa yakasından Anadolu yakasına mı?
<laughs> Evet. <laughs>
Eski bir İstanbullu olarak karşıya geçmeyi ben böyle tanımlıyorum. Bizim için karşı
Bence burası daha zor.
Yolda gelirken Çavuşin işte peri bacaları falan yazıyordu. Biz daha önce buraya hiç gelmemiştik. Yani peri bacalarını görüyoruz şu an. Nasıl, beğendin mi peri bacalarını?
Çok güzel. Şu an Windows masaüstü görselindeki yerde olduğumuzu düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Geçen geldiğimizde burayı da görmemiştik bu arada.
Peri bacalarına gidelim derken şurada baktık. Meyve ağacı var. Ve meyve koparıyorlar. Biz de hemen oraya gidiyoruz. Malatya'nın ilk kayısısı. Bu sene ilk defa yiyorsun galiba.
Ama kendini kendine büyümüş orada.
Biz Malatyalılar kayısı ağacı görünce dayanamıyoruz. Ama tabii Malatya'nın kayısılarına hiç benzemiyor. Ve çok çililermiş.
Yiyeceğim mi bir tane vereyim?
Evet, bir tane yerim.
Çok yeme.
Avanos'tan sonra geldik. Biraz dinlendik. İşte yemek falan yemiştik. Onları çekmiştim zaten. Ondan sonra biraz dinlendik. Tekrar Göreme'ye gittik.
Evet.
Göreme.
Aslında Göreme'deyiz zaten. Göreme'deki kamp alanındayız.
Göreme'deyiz aynen.
Ama Göreme merkezi gezmedik. Daha önceden gezmiştik ama bir daha gezelim dedik.
Yemek yapıyoruz. Yine yemek yiyeceğiz. Başka bugün bir şey yapmayız herhalde. Yapar mıyız?
Yarın sabah için hazırlık yapacağız. Çünkü yarın sabah balonlar izlemeye gideceğiz.
Aynen, sabah çok erken kalkacağız.
Eğer rüzgar çıkmazsa.
Balonlar kalkarsa.
Baktım bugünle aynı gösteriyor rüzgar durumunu. 4 knot falan gösteriyor. 3-4 knot gösteriyor. O da çok şiddetli olmayacağından kaldırıyorlar diye düşünüyorum. Bugün kaldırmışlardı aynı şiddette. O yüzden yarın da kalkacağını umut ediyoruz. Yarın balonları izleyeceğiz. Balonlar indikten sonra biz de kahvaltımızı yapıyor olacağız bu arada. Kahvaltımızı yapıp gelip evet, kahvaltımızı balonları izleyeceğimiz yerde yapacağız.
Yani kahvaltımızı orada yapacağız.
Kızılçukur Vadisi'nde.
Kızılçukur Vadisi'ne gideceğiz. Daha önce çünkü biz orada kamp yapmıştık. <laughs> Kızılçukur çok güzel. O yüzden oraya gideceğiz. Hem kahvaltımızı yapacağız hem balonları izleyeceğiz. İnşallah kalkar. Bugün kalkmıştı aslında ama biz balonlara yetişemedik. Yarın da hava güzel gösteriyor. İnşallah kalkar.
Balonlardan sonra da kahvaltımızı yapıp gelip burada çadırı toplayıp zaten hazır olacak üstümüz başımız.
Aynen, her şeyimizi hazırlarız.
Üstümüzü giyinip yola çıkacağız. Sonra 2 saat, 2,5 saatlik bir yolumuz var hemen hemen. Birazcık daha geldiğimiz yola göre uzun süreceğini tahmin ediyorum. Çünkü birazcık daha yokuş var.
Aynen. Zaten motorla ilgili belki bir şeyler söylersin, sonra çekeriz onları.
Olur.
Çünkü biz ilk defa hani bu kadar uzun ilk defa gidiyoruz değil mi?
Evet.
Aynen, Aksaray'dan Nevşehir'e geldik.
Hep şehir içinde kullanıyorduk motoru.
Yani şehir içinde kullanıyorduk.
En uzak İstanbul'da bir 45 kilometre yol gitmiştik. Denize gitmiştik. O yolda çok yokuşlu ve virajlı bir yoldu. Çok uzun sürmüştü yol ama çok keyifli bir yoldu. Burası dümdüz bir yol aslında. Yani çok fazla yokuş yok.
Ama bu yolda hiç yani beni yormadı, hiç sıkıntı yaşamadım.
Evet, aslında düz yol.
Bayağı da eşya getirdik yani yanımızda. Tabii minimal olmaya çalışıyoruz ama yani kullanacağımız her şeyi de getirdik.
Evet. İhtiyacımız olan her şey var.
Güzeldi yani. Bizim için güzeldi. Şimdi işte makarnayı koyduk ocağa, onu bekliyoruz. Kampinge geldiğimiz için burada ocaklar varmış, oraya koyduk. Günaydın. Biz Kızılçukur Vadisi'ne geldik.
Günaydın.
Burada şimdi menemen yapıyoruz. Burada balonları seyrettik. Tabii şimdi azaldı biraz ama ben video çektim, onları eklerim. Burası böyle bir yer, herkes kamp atıyor burada. Bence balonları en güzel izlediğimiz yer burası. Aşıklar Vadisi de güzelmiş ama orada izlemedik biz hiç. Burayı seviyoruz. Şimdi menemenimizi yiyeceğiz.